Hoş geldiniz. Welcome. Hi. Bonjour. Annyeong. Hola. Hmm, bu ne hız ya? Heh. Evet, evet, evet. Ormond bir şeyi. Biliyorsunuz seviyorum ama ben koymadım. Bu ne böyle, herkes dayak yiyor girişte. O ne? Oo, Oni. Değil, Boogeyman. Boogeyman değil ama dolaplar niye böyle? Boogeyman olsa bir sayaç olmaz mıydı kabusa gireceğimiz? Allah Allah. Interesting. Hi. Bye. Boogeyman'miş, pardon. Okay. Yukarı çıkıyor. Astı birini. Rank yirmi. Aman! Ya bir distortion'ı bıraktım, böyle mi olduk Boogie amca ya? Woo! Kıracaksın. Onu kıracaksın. Exhaustion'ımı kullanayım, ne olur ne olur ne olur ne olur ne olur. Bırak da exhaustion'ımı kullanayım. Başkasının peşine gitmişsin amcam. Exhaustion'ımı boşuna harcattın bana. Bu nerede asılı bu? Okey. Ee, lock. Ah. Okey, no. Heal'leyeceksin mi? Ya distortion'ımı evde unuttum.
Ha ne oldu öyle? Nasıl oldu? Interesting. Ha hallelujah. Ha hallelujah. Hallelujah. Nancy? Nancy. Nancy değilsin sen. Nice. We got a winner. Hoppa yukarıda amcam. Ha fener mi tuttun? The champion! You are the champion, my friend. Ya buna binmem ben. Binmek. Jeneratöre binmek. Aha şurada geziyorlar. Yalnız buradan çıkacak o. Oo mantıklı. Dude ne oldu buna? Nasıl, nasıl geldi bu buraya? Sen kilitlemiştin orayı. Can, can someone save Nia? The Flashlight Queen? Allah'ım bu geldi. İçi dışı vıcık vıcık adam ya. Bunu kırmış mı? Kırmış. O kadar uzağa gelmek de amacım değildi ama. Aman neyse öf. Sanki Sloppy Butcher var gibi ya. Eskiden Sloppy Butcher olduğu zaman bu kadar yavaş heal'leniyorduk. Şu an çok aşırı yavaş heal'leniyoruz gibi geliyor. Hep öyle geliyor da. Ee, son bayağı oyundur. Medkit alıyorum ya hep. Bir tane chest açsam da içinden medkit çıksa.
O niye? Bayağı oyalar onu bence. Ya böyle toksikler, yani toksik bilmiyorum nasıl oynadığını. Ay öldü o. Yazık oldu. Yani güzel oynuyor ama oyunun sonunda muhakkak sana bir hesap soruyor. Jeneratör niye yapmadın? Niye arkanda loop yapmadın? Bilmem ne. Ben dolaplara saklanmayı da severim. Ama burada dolap vardı. Bu adam batur zutur buradan çıkmıştı. Medkit. Ay keşke bana bir miss atak yapsan ya. Nerede ama o günlerde mi? Nerede? Neyse Nancy'yi almışlar. Where am I? Where am I? Where did he go? Ha herhalde jeneratör yapacaktı bunlar. Dolabı kilitliyorlar ya, ondan geliyor. Hadi bir medkit. Ay buraya da gelir beni buraya da asar biliyor musunuz bu? Medkit. Medkit. Aman öldük, ne yapacağız? Ne alaka ya? Ne alaka ya? Üf. Git de arkadaşını kurtar diyeceğim de seni şey yapar bu. <sighs> Ne yapıyorsun be? Beni assa da bari öbürüne gidip hillese. Fail fish.
Oyundan önce acaba hangi perk'ü alsam dedim. Unbreakable koydum. Sonra dedim ne zaman Unbreakable alsam boşu boşuna harcıyorum. Babysitter alayım dedim. Çünkü bugün hiç Distortion'lık bir katile denk gelmedim. Ama şu an adamın eminim bin beş yüz tane aura perk'ü var. bin beş yüz tane yoktur ama bayağı vardır. Bakacağız şimdi. Bekleyeceğim mi başımda? Beklemedi. Nancy, belki sen kaçabilirsin. Ne şans kardeş ya. Medkit sevdasına öldüm ha. Hadi Nancy. Ah be. Luck. Unlucky. Yani adam nasıl oynadı? Adam kötü oynamadı. Adam camplemedi. Tunnel'ladı mı bilmiyorum. Camplemedi ama. Ama unlucky'ydik yani. Şu niye biraz daha yaşasaydı. Barbecue and Chili'si varmış. Pop Goes the Weasel gel. Bakar mısın? Aura perk'ü. İki tane, üç tane aura perk'ü var. Ben Distortion'ı evde bıraktım. Distortion... Ah, ez dedi ya. Ez dedi ya. Yazmayacağım bile. Kardeşim, bak güzel kardeşim. Farz misal easy. Diyelim easy. Yani senin bu egonu ön plana çıkarma... Ay ne kadar... Şu onu tatmin ediyor. Bu ne demektir biliyor musunuz? Gerçek hayatta, yani oyun dışındaki hayatında birçok konuda bir şey başaramadığı için şunu başarı olarak kabul etmek demek. Bu oyunun çoğu aslında eskiden daha çoktu bunlar. Şu an daha az. Uzun süredir ez yazanı görmemiştim. Neyse. O da kendi hayatından mesul, işte böyle yaşayıp gidiyor. <laughs> Okey. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.